Çarşı, pazar, market derken hesap kitap yapmaktan sinirler epeyce yıprandı. Gelen zamlar sonrası da vatandaşlar soluğu halk pazarında aldı. Bizler de 1923 TV ekibi olarak Germencik Halk Pazarı'ndayız. Vatandaşlara fiyatlar nasıl diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak? Abi fiyatlar nasıl sence? İnsanların alım gücü var mı?
İnsanların alım gücü yok. Zor zahmet. Eken zarar ediyor. Mazot zaten başlı başına gitmek üzere. 2 liraya, 2,5 liraya biz alıyoruz bunu. 2,5 lira pazarda satmaya çalışıyoruz, satamıyoruz.
Bir üretici olarak fiyatlar seni kurtarıyor mu şu an?
Maalesef kurtarmıyor. Maalesef kurtarmıyor. Dedik ya her şeyin başı mazot. Nereye gitsek mazot. Üretici de alan da hiçbir şeyden memnun değil.
Peki insanlar bakıp geçiyor mu yoksa pazarlık yapmaya çalışıyorlar mı? Nasıl sence?
Soruyor, çoğu geç gidiyor. Alım gücü olmayanlar 2,5 lira yeşillikler, marul 8 lira. Bunun maliyeti zaten zararına, kökü zarar. Bunu üreten adam, ben bunu sabah kestirttirdim. Aldık geldik, daha hala da mallarımız duruyor.
Peki ne kadar fiyatlar? Bana bir hepsini özet geçer misin?
Marul 7 lira, yeşillikler 2,5 lira, limon 8 lira, havuç 5 lira, elma 7,5 lira, muz 17 lira, mandalin 3 kilo 20 lira duyuyorsunuz. Domatesler de benim kız olur. Alış fiyatına satışına. Yani 12 lirayı alıyorum, 12 liraya satamıyoruz. Millet alamıyor, ne yapacağını şaşırıyor. Dolmalık 15 lira, alınışı 15 lira, satılışı 15 lira. Bizim poşetimiz var, sergi paramız var, mazotumuz var. Çoluğumuna çocuğumuna bu yağmurda para kazanacağım diye uğraşıyor. Millet ne yapacak onu bilemiyoruz yani.
Sence pazar fiyatları nasıl?
Çok yüksek. Kimse pazarı göremiyor. Masraflar çok ağır. Milletin durumu iyi değil. Şu an iyi değil yani. Para yok. Kısıtlama var. Ha, ben sana söyleyeyim. Daha neler söyleyeyim. Bir an evvel bu şeylerin değişmesi lazım. Politikaların, siyasetlerin. Şu an biri geldi, arkadaşın un alacağım dedi. 550 lira bir çuval un. Un fiyat zam gelecekti. Un satmıyorlar. Toplu şeylerde, bayilerde un yok. Depolarda un yok. Depolarda bekliyor. Büyük patronların ellerinde her şey.
Bir asgari ücretli sence pazarda rahat rahat alabilir mi?
Geçinemez, geçinemez. İki asgari ücreti de şu bank pazarda geçinemez. 150 lira balığın kilosu. En düşük balık 150 lira. Geçinemez. Kırmızı ete zaten yiyemiyor millet. Tavuk 60 lira, 70 lira olmuş kilosu. Ne yapsın bu millet? Ne yiyecek?
Evet. Bu işlerin bir an evvel şeyin değişmesi lazım bu siyasetin.
Sence fiyatlar nasıl pazarda?
Valla fiyatlar iyi, güzel yani. Normal.
Emekli misin sen?
Emekliyim.
Emekli maaşıyla pazarda istediğini alabiliyor musun?
Alıyorum. Ben her yere gidiyorum. Bazı yere vardığım zaman araba koyacak yer bulamıyorum. Şimdi millet pahalılıktan bahsediyor ama değil yani.
Pahalı diyorlar ama alabiliyorlar.
Değil, değil yani. Alıyorlar yani. Her şey normal yani. Şimdi ben her tarafa gidiyorum. Bazı yerlere vardığım zaman bir şeye gittiğim zaman oturacak yer bulamıyorum. Kalabalıktan. Yani millet şimdi bunu yok diyor ama ben inanmıyorum yani. Var yani. Ben yani kendim emekliyim. Allah çok şükür. Bundan iyisi doğmaz yani.
Sen neler aldın pazarda bugün?
Vallahi ben kendim sattım yani. Fasulye sattım, ceviz sattım, incir sattım. Var yani. Ben memnunum.
Sen eve mi alışveriş yapmaya geldin?
Ya ben bunları çocuklara alıverdim. Yani oğlan alıverdim, kız alıverdim. Kendimiz yani kendimiz hep birlik bölüşeceğiz.
Hepsine gidince bölüştüreceksin. Sence fiyatlar nasıl abicim? İnsanların alım gücü var mı?
İnsanların alım gücü biraz zayıf. Neden derseniz fiyatlarımız çok yüksek. Neden derseniz akaryakıta devamlı zam gelmekte. Gübreye, mazota, efendim diğer işçi yemeğlere zam gelmekte. Zam olunca zamı otomatikman zamı hallere yansıyor. Hallerden bizlere yansıyor. Bizden zamı tüketicilere yansıyor. Pahalı. Piyasa pahalı. Bir asgari ücretle çalışan bir kişi zamı 20 lira, 25 lira domates satıyorum ben sana. 25 lira domates alıp nasıl yiyecek? Ben de çiftçiyim, ben de üreticiyim ama hakikaten tamam geçim şartları çok ağır.
Peki insanlar sadece tezgaha bakıp mı geçiyor, alabiliyorlar mı? Sizce nasıl?
Ya akşama da domatesin fiyatını tam 1000 kişi soruyor, 25 liradan söylemekten usanıyorum. Alan da 100 kişi çıkarsa ancak o kadar olabiliyor. Genel olarak da bakıp gidiyorlar tamam. Sadece fiyat soruyorlar. Ha 10 lira domates yok mu? Var. Onu isterse ondan alıyor, istemezse ama o 25 lira domates alamadan gidiyor.